Oltanın Arkasında kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Aytaç abi ve Mahmut Baba ile birlikte neredeyiz? Sodanın arkasındayız. Bugün balıkların oltanın arkasında peşinde olacağız. Bakalım bugün bize ne kısmet düşecek. İnşallah bugün tutarız ya.
İnşallah, inşallah.
Rastgele.
Herkese rast gelsin.
Rastgele.
Abi atamam o zaman.
He. Yani buraya 200 kişi yapma.
<laughs>
Ha bak bak o. Ya dayı orada ya. Gel yukarı gidelim ya.
Abi.
Çık çık.
Arkadaşlar balığı gördük. Şu an Mahmut Baba'yla koşuyoruz.
Peşindeyim.
Oltanın arkasındayız ama balığın da peşindeyiz. Şu an balığı gördük. Balığa doğru koşuyoruz. Abi kalsın malzeme ya.
Abi bunun için yerde olmam lazım ya. Oh!
Devam devam devam. Yakında mıydı?
Abi yakında vurdu ya. Ya hiç bu kadar asılacağını tahmin etmedim ha. Beyaz kayanın üzerine çıkabilsem, oraya gitsem mi acaba ya abi? Bir deneyeceğim orayı. İnşallah düşmeyiz. Yani düşersek de balık yolunda her şey mübah. Ah! Evet, düştük.
Abi nereden gittin sen öyle ya?
Abi
Dur, şunu sana. Başkan şunu sana.
bir dakika abi. Ay, elimi tutabilir misin?
Bir dakika.
Abi beni ittir ha. Aha.
Bir şey oldu mu?
Yok bir şey olmadı da.
Ya kırın çıkın olma.
Abi kayıt aldı zaten ya.
<laughs>
Aldı mı? Lan tam güzel pozisyondaydım lan.
Sen dayı buradan direkt yukarı çık.
Abi.
Şunu da al başkan.
Ah!
Dikkat et.
Yok onu alma.
Gideceksin mi?
Gideceğim bu tarafa.
Dayı o taraftan git o zaman.
Abi yürürüm sana oradan.
Bir şey oldu mu?
Abi yok, şurası şeymiş ya.
Dayı aman dikkat et ha. Hadi.
Yumuşakmış, yumuşak.
Çık çık yukarı çık. Çık abi, ben de buradan çıkayım. Çıkabilir mi?
Çıkarım buradan.
Abi orada orada Mahmut abi, bak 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 bak. Bak nasıl geliyor, bak bak bak.
Hayır, video çek video.
Abi çekiyorum bak.
Drone yok mu drone?
Drone yok abi, bak paramparça etti ya, bak ya. Abi çabuk at çabuk at çabuk. Paramparça etti balığa, bak nasıl zıplıyor ya. Allah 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 Allah. Abi çabuk at çabuk, arkasına at arkasına.
Ay yakalasan var ya. Efsane olur abi.
Abi böyle var ya. Kocaman ya. Arkadaşlar tam toplandık gidiyorduk. Sevgili arkadaşımız tekrar geri geldi. Ne?
Kefali atsana kefali. Benim çantada okudum mu?
Abi şey mi atsak ya? Ha? Şerefsiz açığa gitti ya.
Evet sevgili izleyenler, yine bir balık avın sonuna geldik. Bizi buraya kadar izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Yakaladık mı? Yakalayamadık.
Ama bol aksiyon gördük.
Ama harika aksiyonlar yaşadık. Ben düştüm tabii, o ayrı bir konu. Çok güzel balık gördük. Hem drone ile video çektik. Hem de biraz da yine deniz havası aldık.
Videonun içeriğinde göreceksiniz.
Videonun tabii içerisinde görmüş olmanız lazım.
Tabii evet.
Evet, bugün burada Soda Sanayi'nin arkasında bir şey alamadık ama çok güzel manzaralar yakaladık. Çok da güzel aksiyonlar yakaladık. Umarım yine başka bir zaman başka bir yerde yakalamak kaydıyla inşallah videoya alırız.
İnşallah.
Var mı diyeceğiz bir şey?
Yok.
Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.